Yar ben senin yüzüne bakmaya dayamazdım Saçlarına gülleri takmaya kıyamazdım Hiç kimseyi inan ki yerine koyamazdım Dermansız bir dert miydin bilemedim sen sen oy oy Günden güne Tükendim ben ben günden güne çürüdüm tükendim ben ben Malatya'nın incisi gül yarim can yarim oy oy gönlümün birincisi ol yarim bal yarim oy oy bütün dünya bir yana sevdalım tek bana oy oy Seveceksen güzeli Malatya'dan Sev yârim Sev yarim, oy, oy. Seveceksen bir Güzel Malatya'dan Sev yarim, Öyle böyle sev sevyarım Bulgur bulgur Kaynıyor Benim dertli yüreğim Hasretin Ağır gelir Yol ver sana gel Bükülmez demiştin bak Büküldü bu bileğim Şimdi bana gül dersin Sensiz nasıl güleyim Oy oy Viran oldu gönül bağım Devrildi direğim Oy oy Viran oldu gönül bağım Devrildi direğim Malatya'nın incesi Gül yarı yarim oy oy Gönlümün birincisi ol yarim sen yarim oy oy Bütün dünya bir yana sevdalım tek bana oy oy Seveceksen güzeli Malatya'dan sev yarim sev yarim Seveceksen bir güzel Malatya'dan sev yarim, sen yarim oy oy. Öyle böyle sev yarim, can yarim, gül yarim oy oy.